Merhaba arkadaşlar, herkese iyi dersler. Bu dersimizde çarpma operatörünü inceleyeceğiz. Çarpma operatörü değerleri birbiriyle çarpmak için kullanılan operatördür. Ben dersten önce çarpma operatörü adında bir proje oluşturdum ve sağ tıklayıp başlangıç projesi olarak ayarla dedim. Bakın bold rengini aldı. Burada integer veri tipinde bir değişken tanımlıyoruz. Sayı 1 olsun. Boşluk bırakıp eşittir yazıp sayı birimize bir değer veriyoruz. 7 olsun değerimiz. Noktalı virgülle kapatıyorum. Integer veri tipinde yine aynı şekilde bir sayı 2 değişkeni tanımlayayım. Bunun değeri de 10 olsun arkadaşlar. Noktalı virgülle kapatıyorum. Bir de sonuç değişkeni tanımlıyorum. Sonuç integer veri tipinde sonuç değişkenimiz, boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Sayı 1 ve sayı 2'yi çarp bize değerimizi ver diyorum arkadaşlar. C ve W tuşlarına çift tıklayarak sonuç değişkenimizi yazıyorum. Burada otomatik olarak kapattı. Ekrana yazması için de console nokta readline parantezimi açıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum ve noktalı virgülle kapatıyorum. Şu anda herhangi bir projede sorun yok. 7 ve 10'u çarpmasını söyledim. Bakalım sonucumuz ne olacak? 70 değerini vermesi gerekiyor bize sistemimiz. Çarpma operatörü de bu kadar basit. Klasik matematikte kullandığımız çarpma işlemi arkadaşlar. Bunu makine dilinde bakın arkadaşlar, sayı 1 7'yi çarp, sayı 2 10'u çarp, sayı 1 ve sayı 2'yi çarp ve bize sonucu ekrana yazdır dedik. 70 olarak bize gösterdi arkadaşlar. Çarpma operatörümüz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bölme operatörünü inceleyeceğiz. Kısa kısa videolarla daha bilinçli bir şekilde öğrenmeye çalışıyoruz arkadaşlar hep birlikte. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese mutlu günler, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar.